Herkese merhaba. Yeşil ve gri pasaport sahibi Türk vatandaşlarının Schengen ülkelerine ziyaretinde özel bir izin alması gerektiği ve bu kişilere farklı bir prosedür uygulanacağı yönündeki iddialar gündeme geldi. E, kısa sürede sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Ancak Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi yani D M M bu iddiaları bugün yalanladı. Şimdi bu videoda bu iddiaların kaynağını, neden yalanlandığını ve doğru bilgileri size aktaracağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle bu iddianın kaynağını inceleyelim. Bu iddia ilk kez e, Sözcü gazetesinde yapılan haberle ortaya atıldı. E, A B'den yeşil pasaport sahiplerine kötü haber diye bir haber e, yapıldı. Daha doğrusu köşe yazısı yazıldı. E, buradan iyice yayıldı. İşte Murat Yetkin paylaştı. Sonra tüm sosyal medya hesapları e, paylaşmaya başladı. Çünkü gerçekten çok sayıda yeşil pasaportlu var ve gri pasaportlu sayısı da yine e, çok fazla. Bu sosyal medyada bayağı konuşuldu ve tabii gri pasaport ve yeşil pasaport sahiplerinin hemen bir endişelenmeye başladı. İddia kısaca şuydu: iki bin yirmi beşin ilk yarısında Avrupa Birliği ETIAS isimli sistemi devreye sokacak ve yeşil ve gri pasaport sahiplerinin Schengen ülkelerine giriş için artık seyahat izni, bu seyahat iznini ETIAS'ı alması gerekecek ve bunun için herkesin yedi euro öde- ödemesi gerektiği söylendi arkadaşlar. İddia buydu kısaca. Peki bu bilgi doğru mu? Dezenformasyonla Mücadele Merkezi arkadaşlar bu iddianın doğru olmadığını açıkladı. Hemen şuradan bakalım. Ee, Avrupa Birliği'nin resmi web sitesinde yapılan açıklamada otuz Avrupa ülkesinin vizeden muaf ülkelerinin vatandaşlarına seyahatlerde ETIAS seyahat yetkine, yetkisine sahip olma zorunluluğu getirdiği belirt-, belirtilmiştir. ETIAS seyahat yetkisi aranacak ülkelerin yer aldığı listede Türkiye bulunmamaktadır diye bir açıklama yaptı. Bunun ardından e, bunun, bu iddianın asılsız olduğunu söyledi. ETIAS sisteminin Schengen bölgesine vizesiz girme hakkına sahip olan hizmet ve hususi pasaport sahibi Türk vatandaşlarına uygulanmayacağı söylendi arkadaşlar. E, bunlara itibar edilmemesi gerektiği yönünde de bir uyarıda bulundu. E, sonuç olarak bu iddianın doğru olmadığını söyledi. Şimdi arkadaşlar Avrupa Birliği'nin ETIAS sistemine giriyoruz. Bakın burada zaten ETIAS'ın şu anda aktif olmadığını, uygulamada olmadığını ve hiç, e, şu anda hiçbir şekilde başvuru alınmadığını söylüyor. İşte bu E E S'nin başlatılmasından sonra altı ay sonra e, başlayacaktır diyor. Yani e, ben e, yabancı kaynaklardan araştırdığımda zaten bu işlemin e, Kasım sonundan itibaren devreye alınacağını söylüyor. Şimdi bu uygulamanın gri ve yeşil pasaportları kapsamadığını şurada da ayrıca göstereyim arkadaşlar. Bakın şurada who should apply, kim başvurmalı kısmına geliyoruz. Bakın burada zaten e, European countries requiring ETIAS. E, bu ETIAS gerektiren, ETIAS alması gerektiren ülkeleri burada saymış arkadaşlar zaten. Bu otuz e, ülkenin, ülkeden vatandaşların ETIAS alması gerekecek bu uygulama devreye, e, devreye koyulduğunda. E, ayrıca bakın şuradaki tüm ülkelerin de yine ETIAS e, alması gerektiğini e, söylüyor arkadaşlar. Bakın bunların ne bunların içinde ne de bunların içinde Türkiye yok. Bakın Bunların içinde Türkiye yok. Bakın buna kimin başvurması gerekmiyor e, kategorisinin altında. Eğer diyor ki e, eğer şu aşağıdakilerden biri size uygulanıyorsa e, bu E T I A S'a başvurmanıza gerek yok. Bakın şuraya aşağıya iniyoruz. A holder of diplomatic service or special passport. Yani diplomatik hizmet ve hususi pasaport sahiplerinin buna başvurmasına gerek yok arkadaşlar. Yani sonuç olarak yeşil ve gri pasaport sahiplerinin Schengen bölgesine giriş hakkı yüz seksen gün içinde, tabi ülkeden ülkeye değişiyor ama doksan güne kadar vizesiz hakkı devam ediyor. Dediğim gibi ülkeden ülkeye değişiyor, bunu kontrol edin. E, ayrıca seyahatinizin, e, seyahatten önce pasaportunuzun geçerlilik süresini kontrol edin. E, bununla ilgili bir video çekmiştim, onu izleyebilirsiniz. Bazı ülkeler en az üç ay geçerli ol- olması gerekiyor o pasaportunuzun diyor. Bazıları altı ay diyor. Bazıları seyahat süresince geçerli olması gerekiyor diyor. Bu Schengen ülkelerine e, seyahat ederken dikkat edilmesi gereken bilgiler var. Bazı şeyler var. O ülkenin sınır kapısına gittiğinizde, o ülkeye indiğinizde sınır kapısında pasaport polisi size bazı şeyler soruyor. İşte dönüş bileti, bunu zaten hani artık biliyorsunuzdur. Dönüş biletini göstermeniz lazım. Ayrıca e, kalış boyunca nerede kalacağınızı ispatlamanız lazım. Bazı e, ülkelerin e, işte e, hesabınızda veya yanınızda nakit para olup olmadığını da soruyor. Yani seyahatinizi karşılayacak para olup olmadığını da sorabiliyormuş. E, Bunları da ek olarak not olarak paylaşmış olayım arkadaşlar. Bugün sizlere yeşil ve gri pasaportlarla ilgili ortaya atılan iddiaların aslını ve Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nin açıklamasını aktardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Schengen bölgesine vizesiz seyahat hakkınız devam ediyor. Bilgilerinizi siz de doğrulamak için Dezenformasyonla Mücadele Merkezi gibi güvenilir kaynakları takip etmenizi tavsiye ederim. E, bunu Twitter'dan da takip edebilirsiniz. İşte Facebook'tan da farklı sosyal medya hesapları var arkadaşlar. Orada zaten böyle bir şey ortaya çıktığında, yani sosyal medyada dolaştığında hemen bunu doğruluyorlar veya yalanlıyorlar. Bu tür seyahatle ilgili doğru bilgileri takip etmek istiyorsunuz arkadaşlar, benim kanalımı da takip edebilirsiniz. Ben de sürekli bu tarz şeyler paylaşıyorum arkadaşlar. Bu videoyu yeşil ve gri pasaportlu bir arkadaşına gönder. Kanalıma abone ol. Bir başka videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.